Sevgili arkadaşlar, ben Freebro ve bugün Elden Ring'in alternatif ve Platinyum için gereken ikinci sonuyla karşınızdayız. Kanala üye olmadıysanız lütfen kanala üye olmayı unutmayın. Bir like atın ve yorumlara da güzel şeyler yazarsanız ne muhteşem olur. Şimdi geçen bölüm artık oyunu bitirmiştik ve Platinyum için gerekli Lord of Frenzy Flame bölümünü, sonunu size göstermiştim. Şimdi Platinyum için gerekli ikinci son, o da şurada. Bu sonun ismi Age of Stars ve bunu bitirmek için Ranni'nin görevini yapmamız gerekiyor. Kısacası son olarak ne oluyor? Ranni bizi Elden Lord ilan ediyor ve yanına alıyor. Fakat kendi düzenini kurmak için bizi kullanıyor. Bence görsel anlamda en güzel son bu. Ama takdiri size bırakalım ve alternatif Platinyum için bu sonu hep beraber izleyelim bakalım. Biraz sessiz olacağım. <clears throat> Videonun keyfini hep beraber yaşayalım. Ranni'yi canlandırdık. Söz verdiğimiz gibi.
The battle is over, I see.
Savaş bitti gördüğüm kadarıyla.
I do solemnly swear
Yemin ederim tüm içtenliğimle
to every living being and every living soul.
yaşayan herkes için ve her ruh için
Now cometh the age of the stars.
yıldızların dönemi başlıyor.
A 1,000-year voyage under the wisdom of the moon.
1000 yıllık bilgelikle dolu ayla birleşiyoruz.
Here beginneth the chill night that encompasses all, reaching the great beyond.
Gerçekliğin daha da ilerisinde bir yere gidiyoruz.
Into fear, doubt, and loneliness, as the path stretcheth into darkness.
Ne yaptık biz ya böyle? Ama çok güzel gözüküyor. Kabul edin.
Well then, shall we?
O zaman tamam. Gidelim mi? Bizi de yanına alıyor.
My fair consort eternal.
Ve bu da Age of the Stars bölümünün bir videosuydu. Alternatif çözüm Platinum için gerekiyordu. Buradan çıkalım. Burada dediğimiz gibi daha önce de anlatmıştık. New Game Plus'a geçmek istiyorsanız Yes'e basıyorsunuz. Hayır derseniz New Game Plus'a geçmiyorsunuz ama istediğiniz zaman geçmek için şuradaki buraya gelip şuradaki opsiyonlardan oyunu başlat diyebiliyoruz baştan. Begin Journey 2 diyor burada. Oradan girebiliyoruz. Aklınızda olsun. Şimdi biz şöyle bir şey yapalım. Klasik bir şekilde oyuna başladığımız noktaya bir ışınlanalım. Ve burada oyunumuzun ikinci alternatifini de bitirmiş olalım. Şimdi burada çok kısa şeyi de göstereyim ben size. Bir dakika. Platinyum'u da şurada, ay yanlış yaptık. Platinyum'u da şurada aldığımızı buradan <clears throat> bakalım. Platinum olarak görüyorsunuz zaten. Standart sonu almış olmamız lazım. Elden Lord, Elden Lord endingini. Onu birazdan zaten diğer sonlarda göreceksiniz. Age of the Stars almamız lazım. Bir de Lord of Frenzy Flames. Onun dışındaki bütün, eğer seriyi takip ettiyseniz bütün görevleri zaten yaptık ve Platinum'a ulaşmış olduk. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Siz de Platinum'u almak istiyorsanız doğru yere geldiniz. Lütfen kanala üye olmayı unutmayın. Bir like atın ve yorumlarda güzel şeyler yazarsanız çok çok sevineceğim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.